Ekrem İmamoğlu öyle bir şey yaptı ki artık kendisini savunacak kimse kalmadı diyebiliriz. Yahu Can Ataklı bile ha. Can Ataklı bile döndü, bu salaklık dedi. Böyle bir şey olmaz dedi.
Arkadaş o yemek olayı tamam. Oradaki hata şu. Bir, bu kadar önemli bir günde yani o kadar mesaj alırken meteorolojiden ve diğer ilgililerden şu olacak bu olacak. O yemeği lisanı biraz ertelersin. Efendim adam gidiyormuş da işte konsolos galiba gidiyormuş da ona veda edememiş. Kısmadı kardeşim. Yani onlar da anlarlar. Bak ne oldu şimdi? Kar ya şeyde yağmurda Bodrum'da, depremde kar tatilinde, efendim İstanbul'a kar krizinde de balıkçıda kafa çekiyor. Şimdi bunlara niye maruz kalasın ki kardeşim? Yani, ve bir de salak gibi gideceğin restoranın önüne önceden kar küreme araçlarını falan gönderirsen ve onlar 10 dakikada bir geçip aman buradan şimdi başkan çıkacak ayıp olmasın diye oraları kar küremesi falan yapıyor.
Ama aynı Can Ataklı bir gün sonra 24 saat geçmeden <laughs> ya bir insan bu kadar böyle olmaz ya. Bir insan kendini bu kadar zor duruma sokmaz ya. Ne var dedi. Ya bir gün önce salak demiş yani bu belediye başkanına hakaret etmiş. Bir gün sonra ne var? Ne? Ne olmuş? Ben bir gün önce salak dediysem yer kardeşim. O zaman sana sorarlar. O zaman sana derler ki ya sen niye o zaman böyle bir salaklık yaptın da böyle bir açıklama yaptın? Ha ben kendisine böyle bir şey söylemiyorum. Haşa. Ben böyle bir şey kendisine söylemiyorum ama ağzı olan konuşuyor derler ki dediler sosyal medyada. Ya şimdi
Bu kadar önemli bir günde yani o kadar mesaj alırken meteorolojiden ve diğer ilgililerden şu olacak bu olacak. O yemeği lisanı biraz ertelersin. Efendim adam gidiyormuş da ne var ya? Ekrem mahvettin İstanbul'u falan. Yapmadı bir şey kardeşim. Yemek yemeye gitti. Gider ne olmuş? Ben de giderdim. Sen de git.
bak Fatih Portakal çıktı aslanlar gibi konuştu. Bir gün sonra da sözünün arkasında durdu. Yani ya olmadı dedi kardeşim. Olmadı dedi. Olmadı.
İmamoğlu yemeğe gitmiş dediler. Hadi canım gitmemiştir filan diye baktım orada okurken. Ve daha sonra öğrendik ki hepimiz Ekrem İmamoğlu o karın en yoğun olduğu gün, insanların sokakta mahsur olduğu gün ve mahrumiyet çektiği gün, ki benim yeğenim de öyleymiş Hadımköy'de. Bir onun tweetini atmıştım, ulaşılması gerekiyor, orada insanlar var diye. O en yoğun günde, evet yoğun bir şekilde çalışmıştır, mutlaka çalışacaktır, sorumluluğudur çünkü. Ekrem İmamoğlu'nun bir kere o gün yemeğe gitmesini ben normal karşılamıyorum. Çünkü normal bir günden bahsediyoruz. Normal bir günden bahsetmiyoruz. Anormal bir günden bahsediyoruz hava koşullarından dolayı. İmamoğlu'nun o yemekte olmaması gerekiyordu. Velev ki 1 saat, 2 saat, 3 saat. Sonra da öğrendik ki herhalde 3 saat kadar olmuşlar. Bunu yapamaz bir belediye başkanı. Yani siz Kentiniz kar altındayken, ekipleriniz mücadele ediyorken, 19 saat dahi mücadele etseniz, uykusuz kalsanız dahi gitme hakkınız yok bir belediye başkanı olarak. Ben buna sadece öngörüsüzlük diyorum. Bir belediye başkanı bunu nasıl düşünemez?
Bir gün sonra baktık Fatih durduğu yerde duruyor ama Can Ataklı uçmuş. Orada ayrı, <laughs> burada ayrı. Sabah ayrı, akşam ayrı. Tele1'de de öyle yapmıştı. İmamoğlu'na sen belediye başkanısın kardeşim, yapacaksın. Akşam oldu. Merdan ekranda konuştu. Şöyle bir kulağını büktü. Sonra bir baktım hop. Ya ben de biraz fazla kadar yapmışım vay. Ya ben de tuttum <laughs> bir video yaptım. Dedim ki yani ironi yaptım. Bak bunlar bu kadar özgürlüğe düşkün insanlar ya, düşünce özgürlüğüne. İroni yaptım. Dedim ki Can Ataklı'nın delirmiş hali bu işte diye. Herif bana dava açtı değil mi? Ya da bu videoya dava açtı. Bir izleyin.
Aman orada Can Ataklı. Cancım nasılsın ya, bir şey yapsak filan falan. Ne zaman kurtulacağız? Böyle filan falan. Ay aslanım be biz filan da. Lan yasak lan burası. Yerin eli ayağı tutuluyor. Böyle sallanıyor. Vurduk, öldürdük, leşler, gezdik, inleri, girdik. Yunan medyası mı bu? Bunlar PKK, bunlar bilmem. Sus, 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 dinle beni. Sus. Ben gönderdim, gönderdim, getirdim. Siz biliyor musunuz? Sus diyor, sus dinle beni, sus dinle beni, sus. Böyle yapıyor, sus dinle beni. <laughs> Temmuz'da neler olacak demiştim. Türkiye bir uçacak bak gör Almanya filan. <laughs> Abi bir uçtuk ki yani <laughs> ne kadar uçtuk onu bilemiyorum.
Neyse bütün bunlar bir kenara. Ekrem Bey işte kendisini mobeseyle kurtarmaya çalışırken arkadaş bak eskiden bir konuşma yaptığında, paylaşım yaptığında o konuşma, o paylaşım alıp başını gidiyordu. Ya hakikaten üzücü. Bir belediye başkanı, seçilmiş bir belediye başkanının kendisini bu duruma düşürmesi üzücü. Bugün konuştuğunda tek bir kişi, ne gazeteci, ne CHP Genel Merkezi, ne de başka bir kişi dönüp de söylediklerinin altına imzasını atmadı. Sen haklısın demedi. Çünkü hepsinin başını öne eğdirmişti. Hepsi utanmıştı. Aleni bir şekilde ha bu Twitter'da görüyorsunuz. Mehmet Bekaroğlu ne diyor? Utandım diyor. Utandım diyen Mehmet Bekaroğlu şimdi kalkıp da ne diyor orada, bir İmamoğlu bir şey söylüyor. Kesin mobese diyor. Ya yarın kesin mobese çıkmazsa o zaman ne olacak? O zaman ne diyeceksiniz? Ha Hadi Özışık ya kesin mobese olarak çıkarsa o zaman ben zaten söyleyeceğim söyledim.
Böyle bir olayda bu MOBESE'nin resmi makamların kullanmasını doğru bulmadım, bulmuyorum. İlla İmamoğlu'nu orada yakalayacaksanız zaten ekranlarda bir sürü görüntü var. Yani müessesenin var, karşı tarafı apartmanı var, şuyu var, buyu var. Devletin imkanlarını buraya kullanılması doğru değil diyorum. Ama ya İmamoğlu'nun dedikleri çıkmazsa, ki artık milleti inanmıyor. Kendi partilileri inanmıyor. Arkadaşlar ben size başka bir şey söyleyeyim. Yemek dedik, rakı dedik, şu dedik, bu dedik, hepsi bir yana. Bütün millet bunu da tartıştı. Kemal Kılıçdaroğlu. Bütün millet bunu da tartıştı. Ekrem İmamoğlu İngiliz Büyükelçisiyle ne konuşur? Şimdi Seyit Torun böyle bir tweet attığına göre yalan, yalan konuşuyorsunuz. Bizim belediye başkanımızın orada olması mümkün değil. Troller diye tweet döşediğinde Büyükelçiyle görüştüğünden bir haberdi. Ben size daha vahim bir şey söyleyeyim. Kafa tutuyor İmamoğlu. Daha açık bir dille, halk diliyle söyleyeyim. Kimseyi takmıyor. CHP Genel Başkanı'nı bile takmıyor. Gidiyor İngiliz Büyükelçiyle görüşüyor. Bilmem neyle görüşüyor. Şununla görüşüyor, bununla görüşüyor. Ve bakın bir CHP'li arkadaşım aradı. Dedi ki Hadi Bey, bütün milletvekillerine yabancı diplomatlardan görüşme isteği geliyor. Milletvekilleri olsun, genel başkan yardımcıları olsun, kim olursa olsun, belediye başkanları olsun. Hepsi genel merkezin iznine tabidir. Hepsi. Şimdi arkadaş bu nasıl bir şey ya? Kimseyi takmayacaksın, gideceksin, görüşeceksin. 3 saat İstanbul halkı perperişan, sonra döneceksin, MOBESE'ye takılacaksın, şuraya takılacaksın, buraya takılacaksın. Bir de bu MOBESE namus meselesidir diyor ya, Kemal Kılıçdaroğlu da namus sözü vermişti. 13 bin kişi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden atılmıştı. Onu da hatırlatayım.
Hiçbir işçinin işine son vermeyeceğiz. Ben bütün işçilere namus sözü veriyorum.